Biz seçmenler gerçekten çok zor durumdayız şu anda. Anlatamayacağımız kadar zor durumdayız. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni CHP kazanırsa elektrikli sayaçlarınızı, su sayaçlarınızı okumaya PKK'lı teröristler gelecek demişlerdi. Bu gerçekleşmedi Allah'a şükür. Öyle bir niyetlerinde olmadığını anladık. Bu da güzel bir haber. Sonuçta iyi bir çalışma oldular. Ama şu anda da şöyle bir şey söylüyorlar. Cumhur İttifakı Hüdapar'la anlaşma yapınca, seçim anlaşması, Cumhur İttifakı'na oy verirseniz elektrik saatlerinizi okumaya Hizbullah'ın katilleri gelebilir şeklinde bir haber geldi ortalığa. Olabilir mi? Valla PKK'lıların sayaç okuma ihtimalinden daha yüksek bir ihtimal gibi geliyor bana. Ne dersiniz? Gerçekten. Kim gelir okumaya? Hizbullahçılar mı? PKK'lılar mı? Hadi be. AKP kazanırsa kimin geleceğini çok iyi biliyoruz. Cebinizde para kalmayacağını da çok iyi biliyoruz. Kolay gelsin.